Merhaba arkadaşlar, Kalp Yarası yeni bölümünde neler olacak? Analizimize geçmeden önce Hande artık çok oldu diyorsanız beğenin sayımızı senaristimize göstermiş olalım. Hande ve Yaman evlenip konağa yerleşirler. Konakta çok aksiyon günler bizi bekliyor. Ferit ve Ayşe konaktan ayrılmak isteyecek bir müddet. Şahin'de kalacaklar. Bir Mirza Ayşe yan yana görünce delini başlayacak. Şahin fırsat ayağına gelmişken Ayşe'nin böbreğini almak isteyecek. Ama Elif ve Mirza Ayşe'nin böbreğini istemeyecekler. Ayşe ise her şeyi öğrenip kendi kuzenine böbreğini verecektir. Bir yandan sessiz kalan Betül hamile olduğuna inanıyoruz ve Betül'ün intikamı çok ağır olacak. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.